Millet bize artık bir iktidar görevi verdi. Yerelde bir iktidar görevi verdi. Bu inşallah merkezi iktidar görevine doğru da gidiyor. Bunun önünü ne kayyumlarla, ne davalarla, ne engellemelerle, ne hukuksuz işlerle alamayacağını merkezi iktidarı, merkezi hükümetin görmesi gerekiyor işin açıkçası. Hem siyasi olarak, hem idari olarak, hem belediyecilik açısından da ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Tüm zorluklara, tüm engellemelere karşı gerçek gündemimiz halkın gerçek gündemidir. Kadındır, çocuktur, gençtir, işsizliktir, yoksulluktur, sokağın gündemidir, kentsel dönüşümdür, depremdir. Karşımızda bir hukuk düzeni yok. Karşımızda bir gerçekten koltuğu yeniden seçilmek için, yeniden o koltukları korumak için karşımızda tüm kurumlarıyla çökmüş bir sistem var burada. Türkiye'deki tüm Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler, Sosyal Demokrat belediyeler sistemin açıklarını çok uzun süredir patlayan lastiği e, yamayarak götürüyorlar. Ama artık bu yama bitti, lastiği değiştirmemiz lazım. E, buna da çok az kaldı. Halkımız müsterih olsun.